KESK Urfa Şubeler Platformu bugün bir basın açıklaması yaptı. Açıklamada sınırda bekletilenlerin ailelerine teslim edilmeleri istendi. Açıklamayı platform adına KESK dönem sözcüsü Feridun Karaman yaptı.
Bu barbar çeteye karşı akrabalarını ve soydaşlarını korumak için Kobani'de Y P G ve Y P J'ye katılan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kadın erkek yirmi dört vatandaşımızın cenazeleri yirmi gündür Kobani Türkiye sınırında keyfi bir uygulama neticesinde bekletilmektedir. Benzer bir durum daha önce Habur sınır kapısında yaşanmış. Şırnak valisi bu karar hükümet tarafından alındı. Bu benim yetkimde olan bir şey değildir demiştir. Ve cenazeler ailelerine teslim edilmemiştir. Daha sonra siyasi parti temsilcileri, insan hakları dernekleri ve sivil toplum kuruluşlarının girişimleri sonucu cenazeler ailelerine teslim edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bu insanların cenazeleri keyfi olarak yirmi gündür elli derece sıcaklıkta bekletiliyor. Bu kararın yasal olmayan, siyasi olarak alınmış bir Bakanlar Kurulu kararı olduğu söyleniyor. Fakat Bakanlar Kurulu anayasaya karşı karar alamaz. Çünkü yasaya göre hiçbir ülke kendi vatandaşını ölü ya da diri ülkesine kabul edememezlik yapamaz. Bu insanların tamamı bu ülkenin vatandaşlarıdır. Çatışma sürecine girilmeden önce de Kobani ve Rojava'dan günde ortalama dört beş cenazenin sınırdan geçirilerek ailelerine teslim edildiği, şimdiki gibi keyfi bir uygulamanın olmadığı kamuoyu tarafından bilinmektedir. KESK Urfa Şubeler Platformu olarak yetkililerin bu keyfi uygulamadan bir an önce vazgeçip canları yanan ve sınırda bekleyen ailelere daha fazla acı çektirilmeden cenazelerinin teslim edilmesini talep ediyoruz.